Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle Fifa Mobile yirmide yeni gelen etkinliğimizi inceleyeceğiz. Önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ee, dün gelen sezon öncesi etkinliği ve yıldız bileti hakkında birçok sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar öncelikle Fifa Mobile yirmi bir iki Kasım'da çıkıyor ve bu etkinlikte on dokuz gün sürecek. Ee, çok e, önemli değişiklikler oldu. Önemli, özellikle de yıldız bileti hakkında. Yıldız bileti, hemen kendimi şuraya alayım. Yıldız bileti on beşe bir bakalım. Arkadaşlar yıldız bileti e, güncellendi. E, artık on dokuz gün olacağı için, on dokuz gün sonra Fifa Mobile yirmi bir çıkacağı için e, on beş tane ödül var ve e, burada şimdi ve sonra puanı var. kırk puan. E, aşağıda yetmiş liralık paketi alırsak e, şimdi ve sonra puanı kırk veriyor. yüz on veriyor pardon. Şimdi ve sonra puanı yüz altmış veriyor. yüz yirmi beş derece fişi veriyor. otuz beş milyon jeton veriyor. bir info points veriyor. Şuradan hemen ben ilk e, bölümü yaptım. beş yüz bin coins'imizi alalım. Yıldız bileti bu şekilde. Arkadaşlar yetmiş lira paketi e, alırsanız mesela şuradan Gareth Bale de alıyorsunuz. Gareth Bale kadronuzu koyarsanız yeni sezonda e, size Gareth Bale verecek. Yani verecek derken gene düşük olacak ve satılmayacak. E, etkinliğimize hemen bakalım şöyle. Kendimi biraz şöyle şuraya koyayım. Ee, arkadaşlar e, öncelikle teşekkür ederim. otuz iki abone olmuşuz. E, günden güne abonelerimiz ve izlenme sayımız artıyor. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Şimdi e, etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar etkinliğimiz bu şekilde. Yine enerji, enerji reklam teklifi burada var. Günde üç kere izleyebiliyoruz ve beş enerji veriyor. Burada yine e, burada sezon öncesi enerjisi var. on veriyor ve sekiz tane paket yüz yirmi beş bin coins'e. Şöyle karşımızda hemen üç tane bir kitap görüyoruz. İlk kitabımıza tıklayalım. üç bölümden oluşuyor arkadaşlar her kitap. İşte ben oynadım. Hakikaten çok kolay. seksen gen. Bu birinci bölümde en zor işte şuydu. O da yüz gen. Yani herkes rahatlıkla doksan altılık santrforu almıştır. Görüyorsunuz. Ben de aldım arkadaşlar kadromda. İkinci bölüm de çok kolay arkadaşlar. Zaten bu birinci kitabın her bölümü çok kolay. Şurada doksan yedilik S L O Brahimi'yi alıyoruz. Birinci kitabın üçüncü bölümünde ise burada da doksan sekiz gen Mark Nübel'i alıyoruz. Arkadaşlar bu bu şekildeydi. Şöyle hemen.
Diğer kitaplara bakmayalım. Diğer kitaplar da bu şekilde arkadaşlar. İşte ikinci kitabı açmak için birinci kitabı bitirmemiz lazım. kırk sekiz tane maç var. on altısını oynamamız lazım. Şey, kırk sekizini de oynamamız lazım. İşte burada da günlük görevler var arkadaşlar. Bunda bu, bunlar şey veriyor. Görev skoru veriyor. Görev skoru ne işimize yarıyor arkadaşlar? E, ben görev skorunu ilk etapta aslında yapmayacaktım. Yani hiçbir yerde bir şey bulamadım açıkçası görev skoru ile ilgili. Sonra şu karşı hata baktığımda mesela üç gün süre sonra kaç, e, hangi sırada olursak bize o kadar oluşum puanı veriyor. Birinci sıraya beş yüz veriyor işte. İkinci sıraya dört yüz veriyor. dört yüz elli veriyor. Üçüncü, üçüncü sıraya üç yüz veriyor. dört yüz veriyor pardon. İşte ilk ona üç yüz veriyor. elliye kadar iki yüz, elliden sonra da yüz veriyor arkadaşlar. Oluşum puanı çok önemli. Ee, ilk bölüm böyleydi. Ejderha yığınına bakalım. Arkadaşlar ejderha yığını şeye benzemiş. Altın hafta etkinliği vardı biliyorsunuz. Şişelerle açıyorduk. Burada da zarlarla açacağız. Bize her gün altın haftada olduğu gibi dört tane, e, zar verecek. Arkadaşlar bu zarlarınızı sakın harcamayın. Mesela burada yirmi dört tane zar var. Bizim mesela dört tane zarımız var. yirmi dört, e, yirmi dört tane zar olduğu için bizim şansımız altıda bir oluyor arkadaşlar. Ama ben sizler için bu videoda olduğu için dört tane zarımı harcayacağım. Belki, e, Willian çıkar. Ve Willian çıktı arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Hakikaten çok şanslıyız. Anlamadım. Şöyle hemen S S'imizi alalım. Tek de tek Willian'ı çıkardık. Arkadaşlar bazen benim gibi şanslı olabiliyorsunuz. Bazen de şansınız olmayabiliyor. İşte bu, bura bu şekilde zarlarla açıyorsunuz. Bu ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ve sonra bölümüne geçelim. Bu da her etkinlikte olduğu gibi bir yol var. Ee, bizim puanlarımız var işte. O puanlarla bunları açıp buraya kadar gelmemiz lazım. Arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. yüz on Suarez'i hesaplarıma göre maalesef alamıyoruz diyebiliyorum. Ama yüz altılık Kolarov'u alıyoruz ve yeni sezonda bize bir tane Kolarov veriyor arkadaşlar. Şöyle zaten gösteriyor. Alexander Kolarov fişi. İşte burada şimdi ve sonra puanları var. Oluşuma gelelim arkadaşlar. Burada oluşumda altı yüz elli puan yapıp doksanlık alabiliyorsunuz mesela. yüzlük. Şey sadece genini belirliyoruz. yüz onluk yapıyoruz. Arkadaşlar ben burada yüz on, yüz on yapacağım. Zaten siz de herkes gibi yap-, herkes de yüz on yapacaktır. En yüksek. Burada forvet, orta saha, defans bölümleri var. Ondan sonra üçüncü adımda oyuncuyu alıyoruz. Geçmişin bölümünü anlamadım. Ama açılışı da zaten yedi gün sonra. Burada işte oyuncular var. Ve biz etkinliğimize gelelim.
Arkadaşlar etkinlik bu şekilde. Yani şunu da söyleyeyim. Fifa Mobile'e gelen şu an en iyi etkinlik. Yani yüz on tane, şey kırk tane yüz onluk oyuncu var. Yani onlara da şuradan bakalım. Oluşumda mıydı? Aynen şuradan bakabiliyoruz mesela yüz onluk oyunculara. Bakın arkadaşlar, nasıl oyuncular var. Çok iyi. Etkinliğimiz bu şekildeydi. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Hani bir tweet atıldı. Takımınız Fifa Mobile yirmi bire geçecek. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Kadronuza en yüksek oyuncuları koyun. Mesela yüz on birlik oyuncunuz, mesela hani yüz on bir değil de yüz birlik oyuncunuz varsa doksan sekiz sol kanat yerine koyun ve aktif yapın. Bu şekilde yeni sezonda yeni sezonda size yüz birlik oyuncuyu mesela atıyorum seksen birlik diye verecek. Ama e, ne kadar e, oyuncularınız geni yüksekse öbür sezonda o kadar daha iyi olacak. Arkadaşlar otuz iki aboneyiz. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.